Yıllardır acilde acil hemşire olarak çalışmama rağmen bir kez olsun koronavirüs salgınlığı gibi hiçbir şey görmedim. Bu durum ile hastalarımız ve hastalarımızın aileleri ilk kez karşılaştığı gibi biz, doktorlar ve hemşireler için aynı durum söz konusu ve daha önce görülmemiş bir salgın. Virüsün yayılmasını yavaşlatmaya bize yardımcı olabilirsiniz. Sağlık uzmanların tavsiyelerine ve mevcut kısıtlamalarına uyun. Sizi burada korumak ve bize yardım etmek için buradalar. Her ne kadar zor da olursa ancak hep beraber birlikte kurallara uyarak bu koronavirüs salgınlığın üstünden gelebiliriz.